Arkadaşlar merhaba. 2023 TYT sınavında çıkmış birinci dereceden denklemlerle ilgili bir soru var. Bakalım ABCD pozitif gerçel sayılar olmak üzere bir şekil göstermiş burada. Bu şeklin anlamını da şöyle ifade etmiş. Köşelerdeki A ve D'yi topla, şu iç kısımdaki B ve C'yi topla ve birbirine böl. Eğer bu şekilde vermişse, yani böyle sağdan sola yukarıdan aşağı iniyorsa, bu sefer köşelerdekileri çarp, iç kısımlardakileri çarp ve birbirlerine oranla demiş. Yani bir taktik, bir kural, yani bir fonksiyon kuralı gibi düşünülebilir. Buna göre bu eşitliğin sonucunu bulmaya çalışalım diyor. Bakınız önce sol üst köşeden, değil mi? Sol üst köşeden sağ alt köşeye inen düzenek var burada. Dolayısıyla bunu kullanmam lazım. Kullanıyorum. A yerinde 10 var, D yerinde 14 var arkadaşlar. Bölü B yerinde 2 var, C yerinde de 4 var. Eşitmiş. Şimdi diğer düzeneye geçtim. Bakın sağ üst köşede 7, sol alt köşede X var. Yani A yerinde ne var orada? X var, D yerinde 7 var. B yerinde 14 var, C yerinde 6 var. Bakın yerlerine yerleştirdim mi gayet basit bir denkleme dönüştü. 24 bölü 6 eşittir 7x bölü 14 çarpı 6 oldu. Düzenlersem bakınız şu 7 ile 14 hemen gitsin, burada 2 kalsın arkadaşlar. Gene 24 ile 6 sadeleşsin, burada 4 bölü 1 kalsın. İçler dışlar çarpımı yaparsam x çarpı 1 gene x yapacaktır. Burada dikkat edin 2 çarpı 6, yani şurada bir 12'miz var. 12 ile de 4'ü çarparsam 48, yani doğru cevabımız ne geliyor? Edirne geliyor.